Hamile değilim. Allah'ım sana şükürler olsun, şükürler olsun. Hamile değilim. Hamile değilim. Hamile değilim. Allah'ım sana şükürler olsun. Daha ne kadar katlanacaksın bu saçma duruma? Bu işkenceye daha ne kadar katlanacaksın? Daha kaç kere böyle test yapıp duracaksın ki? Buna bir son vereceğim. Buna bir son vereceğim. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun Elif Hanım. Sağ olun. Bir şey lazımsa yardımcı olayım.
Yo, ben öylesine bakmaya geldim. Siz devam edin.
Peki nasıl isterseniz.
Kolay gelsin.
Sevgilim, ben de seni arıyordum. Hadi çıkalım mı?
Şirkete gidecektik değil mi?
Şirket mi? Bir tanem ev bakmaya gideceğiz ya.
Çok pardon. Aklımdan çıkmış benim, özür dilerim.
Bu yeni eve taşınma fikri benim kadar heyecanlandırmıyor galiba seni ha?
Yo, hayır. Ben de istiyorum tabii ama öyle dalgınlık, kusura bakma.
Hadi hazırlan çıkalım o zaman.
Tamam. Çantamı alıp geliyorum.
Sen bir koşu yukarı çık. Sabah Ruhşan Hanım'a kahve vermiştim. Kızar şimdi ortalıkta görürse onları öyle.
Ay doğru diyorsun. Vallahi sabah sabah hiç azar yiyemeyeceğim şimdi.
Her ayrıntısı düşünülmüş ferah bir ev. Burası benim de favori evlerimden biridir.
Allah kahretsin!
Kötü bir haber mi?
Siz kendi işinize bakın lütfen.
Ben sadece...
Siz sadece üstünüze vazife olmayan işlere burnunuzu sokuyorsunuz. Siz sadece müşterilerinizin sizi zerre ilgilendirmeyen özel hayatlarıyla ilgili sorular sorup benim asabımı bozuyorsunuz. Siz sadece benim kişisel hayatımla ilgili bana sorular sorarak profesyonellik sınırlarını aşıyorsunuz. Yapmayın lütfen. Bana bu evi tekrar gösterin ve üstünüze vazife olmayan işlerle ilgilenmeyin.
Hanginiz o adama çalışıyor? Ha? Sen mi o mu? Yoksa ikiniz mi?
Ne diyorsunuz Elif Hanım? Hiçbir şey anlamıyorum.
Çöplerimi karıştırmışsınız benim.
Ne diyorsunuz? Ne çöpü? Hiçbir şey anlamıyorum Elif Hanım.
Sensin değil mi? Bana bakın. Benimle uğraşırsanız sizi mahvederim.
Bu ne gürültü böyle? Ne yapıyorsun?
Biz de hiçbir şey anlamadık İpek Hanım.
Delirdin mi sen ya? Hı? Niye bağırıp duruyorsun?
Seni ilgilendiren bir şey yok İpek. Aramızda.
Eve geleli kaç gün oldu, tavırlara bak. Burası benim evim kızım. Burada olup biten her olaydan benim haberim olur. Neyin hesabını soruyorsun sen çalışanlardan?
Gözüm üstünüze. Özellikle de senin. Seninle de uğraşamayacağım.
Derdi ne bunun? Ne yaptı?
Bizi casuslukla suçladı. Hiçbir şey anlamadık ki biz de İpek Hanım.
Çöpünü karıştırıyormuşuz. Ne yapacaksak onun çöpünü.